Evet, merhaba arkadaşlar. Birkaç cümle söyleyeyim arkadaşlar da şey yapalım. Evet, e, günaydın arkadaşlar. Bugün e, belediye başkan yardımcımız, müdürlerimizle beraber yine tüm Türkiye'de olduğu gibi e, bir maske denetimine e, çıkacağız. Sadece maske denetimi değil, hem de e, vatandaşlarımıza da bir hasbihal etme imkanımız e, oluyor. E, geçen haftaki e, denetimlerden önce ve bazı şeyleri paylaşmıştım. E, sizinle bazı konuları e, paylaşmıştım. E, özellikle işletmeleri e, kapatma e, cezası uygulayacağımızı e, söylemiştik. E, şu ana kadar bir tane e, köyde e, kıraathane için bu cezayı biz e, uyguladık. E, orada da hem e, oyun oynandığını hem de içki içildiğini e, yakaladık ve kapattık e, orayı. E, biz bu kadar hassas e, davranırken işletmelerin e, buna uymasını da beklememiz en doğal hakkımız e, bizim. Vaka sayılarımız günlük hala da ne yazık ki otuz vaka ortalamasıyla e, gidiyoruz. Yani ilçede her gün otuz tane e, vaka e, gözüküyor. Bu da bizi üzüyor. Bir türlü düşüremedik. Yani bunun sebeplerini de araştırıyoruz ki daha aşağıya çekeceğimizi artık düşünüyorduk. Yani şu anda onlu rakamlara geliriz diye e, düşünüyorduk. Nerede hata yapıyoruz bilmiyorum e, ben. Yani her gün tedbirleri gözden geçiriyoruz. Her gün maske ekibimiz e, geziyor. Emniyetten arkadaşlarımız, jandarmadan arkadaşlarımız hepsi e, geziyorlar. Ama ne yazık ki e, hala daha e, vaziyetimiz e, pek de şey değil, e, iyi de e, değil. Hastanedeki e, durumumuz iyi. Yani yoğun bakım yatağımız olsun, servisimiz e, olsun. E, çok sıkıntı e, yok. Şu ana kadar e, serviste e, elli kişi, e, yoğun bakımda da on tane vatandaşımız yatıyor. Devlet hastanesi bazında e, bakıyorum. Ama hedefimiz kıştan önce bu sayıları e, düşürmek. E, ama belli yerlerden bu hala daha yayılıyor diye e, düşünüyorum. E, T T K daha önce sorundu. E, T T K e, nispeten kontrol altında şu anda. Sıkıntı olarak bize gelmiyor e, T T K'dan. E, Süleyman Beyler Mahallesi'nde e, bir sokağa yine karantinaya almıştık. Bakırlık'ta bir sokağa e, Karantinaya e, aldık. İki sokakla şu anda e, götürmeye e, çalışıyoruz. E, özellikle e, dün akşam e, bakanlığımızın da e, açıklamalarını e, dinlediğimizde e, ev içi bulaşlarının oldukça fazla olduğunu e, söyledi. Yani bir eve geldikten sonra ne yazık ki o evin e, tamamına bulaşıyor. Yani vatandaşlarımızın bu yönde biraz daha kendini koruması e, gerekiyor. Ve vatandaşlarımızın doğru bilgi vermesi konusunda ben tekrar söylüyorum. Çünkü bunun vebali de var. Yani sizin söylemediğiniz her bir kişi potansiyel yayıcıdır. Bu potansiyel e, yayıcı da bizim işimizi zorlaştırmaktadır. Kiminle temaslıysanız e, siz o kişilerin isimlerini bize verin ki biz de e, ona göre tedbirlerimizi e, arttıralım. E, kaymakamlık makamına giriş olarak şu anda e, H E S kodu sorgulayarak ve ateş ölçerek alıyoruz. Yani ikisini beraber al, e, alıyoruz. Eğer vakaları e, kontrol altına almakta e, biraz daha e, zorlanırsak e, ne yazık ki e, belki önümüzdeki haftaki tedbirler içerisinde e, resmi kurumlara girişte de H E S kodu zorunluluğunu da getirebiliriz. Şu anda böyle bir kararımız yok ama seyri e, takip e, ediyoruz. Yani her gün bugün vaka azalır, azalır diye e, güne başlıyoruz ama akşam olduğunda ne yazık ki e, vakanın azalmadığını üzülerek e, görüyoruz. E, ve en son bir açıklamayı da e, yine televizyondan e, duydum e, ve şaşırdım. E, maske e, aşıyla aynı kuvvettedir diye bir cümle sarf etti bir bilim adamı. Bu ne demektir? Yani aşı, herkes aşıya umudunu bağladı ama görünen o ki kısa zamanda aşıyla çok fazla biz e, aşıyı kullanma imkanımız e, olmayacak. Ama maskenin bu kadar güçlü olduğunu o bilim adamının açıklamasından sonra ben e, gördüm. Onun için e, vatandaşlarımızın e, hijyen, mesafe ve maskeye de e, uymalarını istiyorum. Cezalar konusunda her geçen gün biraz daha e, biz e, sayımızı arttıracağız. Arttırıyoruz da e, zaten. E, o manada e, hiçbir vatandaşımızın e, komşusuna ve Ereğli'deki bir vatandaşımıza hastalık bulaştırmasına ben izin vermeyeceğim. Yani bunu yakaladığımızdan cezasını da vereceğiz yani. Birlikte başaracağız, birlikte aşı, e, aşacağız. E, ümidim o ki kış gelmeden bu sorunu e, biraz daha azaltabilmek.
Evet.
Efendim, e, okullardaki velilerin e, oluşturduğu WhatsApp gruplardan, yaz, e, yazışmalardan edindiğimiz bilgiye göre bazı okullarda e, öğrencilerin ve öğretmenlerin e, virüse yakalandığıyla ilgili e, bilgiler dolaşıyor.
Şöyle, şöyle, e, şöyle yani bu nasıl e, insanlarda çıktı gibi bazı okullarımızdaki bazı öğrenciler de çıktı.
Var mı böyle bir şey efendim?
Ama bunların hangi tedbiri alacağı zaten Milli Eğitim Bakanlığımız yol haritasında belli. İşte bir öğrenci çıkarsa ne olur, iki öğrenci çıkarsa ne olur, öğretmen çıkarsa ne olur, okul müdürü çıkarsa ne olur. Bunların hepsini yaptık. Ama e, şu ana kadar okullarımız kaynaklı bir e, artış, sayıda artış görmedik. Yani Türkiye ile de bu iş e, benzer gidiyor. Mesela Türkiye'de de e, böyle bir şey yok, e, artış yok. E, bakana da sordular. Ama bunu söylemek için biraz erken olabilir. Neden erken? Çünkü okullar daha açılalı uzun olmadı ve anladığım kadarıyla da zaman geçtikçe de okullarımızdaki katılım sayısı biraz daha artacak. Yani sınıf bazlı olarak e, artacak diye e, düşünüyorum. Ama Avrupa şu anda televizyonlardan takip ediyorsunuz. Oldukça e, kötü. Bizim Avrupa sayılarına çıkmadan bu işi önüne geçmemiz e, gerekiyor. Ve daha önce de e, söyledim. Artık e, Sayın Bakan da e, açıkladı, bakanımız da açıkladı. Genel bir yasaklama değil, münferit yasaklamalarla biz bunu götüreceğiz e, dedi. Ereğli olarak mağdur olmamamız e, için e, bizim esnafımızın e, bu konuda, vatandaşımızın bu konuda daha gayretli olması lazım. Yarın iş işten geçer. Sayılara bakarak Ereğli bu hafta sonu e, işte kısıtlama şu şu meslek kollarına kısıtlama getirsin dediği zaman kimse üzülmesin. O manada söylüyorum. Ha böyle bir şey yok. Yani e, genel bir e, kapatma ya da şey söz konusu olmayacağını e, düşünüyoruz. Ama nerede bir sıkıntı varsa, bir ateş varsa orayı söndüreceksiniz. Yani buranın hatası yüzünden e, Siirt'teki vatandaşımızı ya da Balıkesir'deki vatandaşı mağdur etmemize gerek yok ki. Burada hata varsa buradaki vatandaşımız bunun ceremesini çekecektir yani.
Efendim bir de daha önce e, ki denetimlerde on yirmi arası demiştik Ereğli'deki vaka sayılarının. Şimdi otuzdan bahsediyoruz.
Evet, otuz.
E, araştırıyoruz da diyorsunuz. E, e, nedir yani maske takmamak mı? Bu artışın sebebi nokta bir e, atış söyleyebilir misiniz?
Ya şöyle, yani şunu onu biz e, tespit etsek zaten üzerine e, gideceğiz. Yani bu güçlü bir bulaş olabilir. Mesela bir esnaftan bulaşıyor olabilir, bir kişiden bulaşıyor e, olabilir. Dağınık şu anda genel e, sorun. Yani Bakırlık'la Süleyman Beyler'de iki yerde e, toplu vaka var. Bakırlık yirmi kişi falan e, buldu e, yaklaşık gün gün e, şey e, takip ettiğimizde. Onun haricinde bir odağına odağına ulaşamadık. Yani bugün e, işte e, Bağlık'ta çıkıyor e, vaka, Süleyman Beyler'de e, çıkıyor vaka, Gülüş'te çıkıyor vaka. Örnek veriyorum e, buraları. Yani tespit yok ama bir tespitimiz var. Akşam olduğunda elimizde otuz tane vaka geliyor. Bu nereden bulaşıyor? E belki bir manava gidiyorsunuz, manavda belki bir kasaba gidiyorsunuz, kasaba belki bir pazar yerine gidiyorsunuz ya da kaymakamlığa geliyorsunuz, burada bulaşıyor. Zaten bunu bulsak hemen kurutacağız biz. Sıkıntımız o. Ama dağınık olduğu zaman müdahale etmemiz de daha zor oluyor. Eskiden bir noktada çıkıyordu. Orayı söndürüyorduk. Söndürdükten sonra işimiz rahat oluyordu. Şimdi dağınık çıktığı zaman arkası da e, geliyor. Yani bir kişi de evinizde bir kişi de çıktığı zaman e, akraba tarikatına bulaştırıyorsun. Ondan sonra alt kat üst kata e, gitmiş oluyorsunuz. Yayılıyor, yayılıyor, gidiyor.
Peki üç kişi vardı geçenlerde yurda yerleştirilen. Karantinada olması gerekirken e, yakalananlar. Yine var mı herhalde böyle bir sayı?
Şu anda o üç kişi devam ediyor. E, biraz daha e, karantinaya uymayan e, vatandaşlarımız dikkatli davranmaya e, başladılar. O üçten sonra kişi yok. Her gün akşam e, evinde bulunamayan kişilerin listesi bana atılıyor. Akşam planlamamızı yapıyoruz. Ertesi gün sabah da yurda gönderiyoruz. Bu uygulamamız da devam edecek yine.
Peki dokuz yüzü geçen seferki vaka sayısı karantina.
Şu anda o rakamı söyleyemiyoruz yani. Evet. Var mı başka arkadaşlar?
Teşekkür.
Yok, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi buyurun arkadaşlar. Buyurun. Evet, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz Kaymakam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Ne basıyoruz burada?
Biz fatura, fiş davetiye, bu tarz baskılar yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Çalışıyor mu makine?
Çalışıyor, evet.
Görüntüsü biraz şey gibi duruyor.
Çalışıyor, sürekli bakım yapılıyor ona.
Öyle mi?
Evet.
He, tamam. Hadi verin bakalım bir tane şey.
Teşekkür ederiz.
Evet buyurun. Alın bakalım bunu da siz kullanın. Tamam mı?
Teşekkür ediyoruz Kaymakam Bey.
Hadi sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.